Tahmin et, tahmin et bakayım.
Hadi.
Bak okuma alttan, bak gözlere bak. Okuma alttan.
Tamam şöyle bakıyorum.
Kaç yazıyorlar altta?
Bir görmüyorum ki, baktım alta.
Tamam hadi bak.
Bakabilir miyim?
Tamam bak.
Bir kırk beş yazdı birisi.
Doğru. Doğru. Doğru bildi. Doğru bildi. Çok doğru. Northman teşekkürler. Doğru bildi. bir kırk ikiyim ben. bir kırk kaç?
Saçmalama sen, ben çizeme mi geliyorsun?
Teşekkürler. Hediyeler için. Özkan çok teşekkürler. Eva bu benim...
Bir şey arkadaş.
Sen birini yayına almışsın. Yayında bir demiş ki ben Meg Meg diye biri.
Eee saçmalarım.
<laughs>
E, korktum o anda, biliyor musun? Gerçekten korktum. O bana şaka yapmış. Ama ben gerçekten korktum bir an.
Ne ne?
Niye ben yayın yapıyorum diye. O da P K bitecek zaman söyledi bana.
La.
Eee, şaka yapmış. Korktum ben. Gerçekten. P K bitecek zaman söylemiş ama o.
He sana söyledi mi sonra da olmadığını?
Evet. Ama bir an şöyle döndüm. Sonra baksam ben onu önceden bilsem P K yapmazsın diye içimden pişman oluyordum. Pişman olduğum zaman o şaka yaptım dedi. Ondan sonra nefes aldım uf diye içimden.
Evet.
Hii.
Vallahi Eva. Sen bugün yap öğrendiğin yemek tarifini anlat artık.
Hı?
Herman de teşekkür ederim. Arkadaşlar bu gerçek boyum bir seksen altı.
E, söyle. Söyle.
bir seksen beş falanım.
Senin.
Evet. Northman teşekkürler.
Gerçek boy.
Ben bir seksen altıyım.
Gerçekten mi?
Vallahi Kur'an çarpsın, nimet çarpsın, cami çarpsın ki. Niye?
He.
Sen kaç sandın beni?
Gerçek söyleyeyim mi?
Yalan söyle.
Gerçek söylemek istiyorum ama.
Ben bir kere yalan söyle de ondan sonra söyle gerçekten. altmış mı düşündün?
Lan ben beş yaşında mıyım?
Saçmaladım.
Deniz Sunsal teşekkürler.
Saçmaladım.
Evet, bu sefer saçmaladın cidden. İyice.
Saçmaladım.
Saçmalama.
Saçmaladım.
Northmoon teşekkürler. Ne yapalım Eva? O zaman ben e, birazcık şey yapayım.
Tamam ama sen on bir buçukta gösterecek misin?
on bir otuz beş kırk gibi.
Çok çok zaman böyle tutacak mısın ya? Bir anlık mı o?
Ben seni alacağım yayına.
Tamam, ben gelebilirim yayına. Tamam, görüşürüz hadi.
Hadi bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay. Sen beni at. Yumurt yerinde.
Bir şey soracağım. Şu e, öğrendiğin yemeği de anlat, öyle gideyim bari. Merak ettim.
Ee, patlıcan, karnı yarmış patlıcan, tamam mı?
Northmoon teşekkürler.
Patlı ee, kıyma biliyor musun ne olmuştu? Kıyma kıyma dedik şey ne olduğunu biliyor musun?
Kıyma e, sanırım evet.
Et et ama kıyma et biliyor musun?
Ha evet biliyorum.
Tamam, kıyma et alıyorsun. Kıyma, kıymanı kıymoş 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 doğruyorsun. Kıymoş kıymoş doğradıktan sonra evet kıymoş kıymoş.
Kıymoş kıymoş.
Ondan sonra bir tane soğan alıyorsun. Soğanı da doğruyorsun, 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 doğruyorsun. Sonra ikisini tabağa alıp kavuruyorsun, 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 kavuruyorsun. Ondan sonra patlıcan alıyorsun. Patlıcanın ortasını şöyle kesiyorsun. İçini şöyle açtıktan sonra
He, o yüzden mi ismi karnıyarık?
bir dakika unuttum. Ee, dur bir dakika. Patlıcan. Evet.
Ben biliyorum.
Patlıcan alıyorsun.
Ben devamını biliyorum.
Ay patlıcan önce bir şey söyleyeceğim. Patlıcan, pat, patlıcanı patlıcan diyorum ya. Patlıcanı önce haşlan yapmak lazım mı onu bilmiyorum da. Ya da haşlan yapmak lazım. Ondan sonra karnı yanmak lazım. İçine etleri dolduruyorsun, dolduruyorsun, dolduruyorsun. Sonra fırına koyuyorsun, koyuyorsun. Sonra fırına alıyorsun. Tuz koyuyorsun.
He, tuz koyuyorsun.
Evet. Tuz ama ortasında koyman lazım, unutmuşum.
Tuzu ne zaman koyacaktık? Kıymaları kıymoş kıymoş doğradıktan sonra mı?
Kımos kımosunu koyduğun zaman orada. O zaman tuz koyuyorsun.
Uğur teşekkürler. Anladım. Ben anla anlamadım.
Saçmalama, niye anlamıyorsun?
Ya sen saçmalama, anlatamadın ki.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Benim ağzım konuşuyor konuşuyor ya. Ben hep konuşuyorum konuşuyorum ya. Su fatura olsa ben borca gireceğim biliyor musun?
Bence de.
Ağzım faturalı olsa ben borca girecektim. Allah'tan ağzım faturalı değil.
Allah'tan öyle. Yoksa
Yoksa yani...
arkadaşlar seksen altı tane gül gelmesi lazım.
Evet.
Evet. K- e, ama kıymaları kıymaları doğradığın zaman kıymoş mu olur?
Hı. Evet.
O zaman yumurtayı do- o zaman o zaman bir şey soracağım.
Sen bilmiyor musun?
Kıymaları yoğurduğunda kıymoş olursa
Hı.
tavukları doğradığında tavuş mu olur?
Sen tavuk niye doğuruyorsun?
Sen tavuk yiyor musun?
Tavuk. Evet. Sen tavuk da niye?
Ha, o zaman senin yediğin tavuklar bahçede yetişiyor Eva.
Bahçe ne?
Evet, bahçede yetişiyor senin, ağaçta yetişiyor senin yediğin tavuklar. Herman Sindi teşekkürler.
Senin yediğin tavuk nerede?
Serkan Aydın Gözde teşekkürler. Hı?
Senin tavuğun nerede yetişiyor?
Benim tavuğum tavuk yumurtadan yumurtadan yetişir.
Benim tavuğum nerede yetişiyor?
Ağaçta.
Hı.
Koparırsın.
Hı.
O zaten tavuklar uçabiliyor.
Saçmalama. Tavuklar uçmuyor.
Tavuklar uçabiliyor. Biraz uçabiliyor. Tavukların da kanadı var.
Kanat var ama onlar şöyle yerde şöyle şöyle yürüyor.
Evet. Peki o zaman bir soru daha soracağım.
Tamam.
Zeytinyağı neyden yapılıyor?
Zeytinyağı mı? Zeytinyağı şöyle. Şöyle anlatayım.
Hı, anladım.
Ama o uzun bir cevap olmasın. Zaten bir dakika kalmış. Zeytinyağı. Zeytinyağından ya- yapılıyor.
Evet doğru. Elma. Doğru cevap. Doğru.
Evet.
Evet, elmadan yapılır. Doğru cevap.
Elma? Elma demedim ben.
Ha, ne dedin?
Zeytinyağı şöyle zeytinyağı zeytinyağından yapılıyor.
Zeytinyağı zeytinyağından nasıl yapılıyor Eva? Ne diyorsun? O zaman ilk zeytinyağını nasıl yaptılar?
Zeytincikten yaptı.
Heh, zeytincik işte. Bu. Cevap bu. Peki.
Evet.
Tamam. Zeytinyağını zeytinden yapıyorlarsa o zaman bebek yağını bebekten mi yapıyorlar?
Hı. Bebek yağı ne bu arada?
Benim de beynim yaktın ya. Serkan Aydın teşekkür ederim.
Bebek.
Sebastian teşekkürler.
Bebek yağı o bebek bebek yağı ne ya?
Bebek yağı ne biliyor musun?
Gerçekten yemin ediyorum bilmiyorum.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim bebek yağı ne olduğunu.
Böyle.
Ee, bebek yağı bebeklerin kafasına sürülür. Kaydığında düşerse eğer kaysın diye çocuk.
Kafadan mı kayıyor onlar?
Evet, bebekler kafadan kayar.
He, anlamadım.
Yani nasıl anlamadın? Northmoon teşekkür ederim. Tamam, ben sana anlatacağım. Ben sana anlatacağım. Zaman geldiğinde.
Tamam. Tamam.
Dur ben kaçıyorum. Tamam, anlatacağım ben sana.
Geliyorum ben de. Tamam geliyorum.
Tamam tamam. Tamam.
Hadi.
Northmoon teşekkürler.
Tamam.
Hadi bay bay Eva.
Tamam. Bye. Bye.
Arkadaşlar Eva kafayı yemiş. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler teşekkürler. Hmm, takipte değilmişiz onunla ya. Olabilir. Evet teşekkürler.